Fenerbahçe'de Tedesco'dan dikkat çeken tercih. İkisi de formda. Fenerbahçe bugün sezonun ikinci derbisinde Beşiktaş ile karşılaşacak. Beşiktaş'ın sahasında oynanacak maç 20.00'da başlayacak. Müsabakaya kısa süre önce ilk 11'ler açıklandı. Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco'nun Archie Brown'un yerine Levent Mercan'ı tercih etmesi dikkat çekti. Karşılaşma öncesi söz alan Domenico Tedesco, her iki oyuncunun da formda olması sebebiyle bir problem yaşamayacaklarını belirtti. Tedesco'nun açıklamaları şu şekilde: Archie ve Levent. İkisi de iyi oyuncu. Levent bu akşam yapmak istediklerimize daha çok uyuyor profil olarak. Maç içinde de 5 değişiklik hakkımız var. Hem Archie hem Levent iyi form durumunda. Bunlar lüks problemler, ben hep özgüvenliyim. İlk geldiğim günden beri. Takımın özgüvenli olması daha önemli. Son 6 maçta 5 kez kazandık. Takım da özgüvenli. Zor maçlar oynadık. Keyif almamız gerekiyor. Benimle birlikte ilk İstanbul derbisi olacak. Sabırsızlanıyorum.